Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 14 Ağustos 2001'de kurulan AK Parti siyaset sahnesinde 23 yılı geride bıraktı. Partinin kuruluş yıl dönümü sebebiyle Türkiye'nin dört bir yanında etkinlikler düzenlendi. Rize'de il protokolünün katıldığı bir program organize edildi. Programda konuşan Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin, yüzlerce iş başarmış bir partinin neferleri olmaktan gurur duyduğunu söyledi.
Korkunç eserler kazandırılmış ve biz de o eserleri kazandıran bir partinin mensubu olmaktan, neferi olmaktan bugün olduğu gibi yıllar sonra da kitaplar, istatistikler alındığı zaman gurur duyacağımızı ben her zaman her yerde söylemeye çalışıyorum.
AK Parti Rize Milletvekili Harun Mertoğlu, 14 Mayıs tarihinin sıradan bir tarih olmadığının altını çizdi.
O yüzden 14 Ağustos 2001 tarihi böyle sıradan bir tarih değil arkadaşlar. Sıradan bir tarih değil. Ben çok iyi hatırlıyorum. O gün televizyonların başında, yani eminim ki burada olanların hepsi gözyaşları içerisinde partinin kuruluşunu televizyonlardan izlemiştik. Şahsen bana öyle olmuştu.
AK Parti Rize Milletvekili Muhammed Avcı da Türkiye'de yapılan bütün mega projelerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında duran bir teşkilatın olduğunu söyledi.
Önümüzde Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider var ve Türkiye'yi adeta baştan sona yeniden imar etti. O imar ederken bizler de illerimizde ona destek olmaya gayret gösterdik. Bugün Türkiye'de nükleer santraller yapılabiliyorsa Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik duran teşkilat mensupları sayesinde yapılabiliyor. Bugün Türkiye'de bu mega projeler yapılabiliyorsa, havalimanları yapılabiliyorsa, dünyanın en büyük havalimanını biz Türkiye'de yapabiliyorsak, Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında var olan bu teşkilat mensupları sayesinde bunlar gerçekleşiyor. Dünyanın egemen güçlerinin gözünün içine baka baka dünya beşten büyüktür cümlesi oluveriyor teşkilat yeri geldiğinde. Çünkü lider oraya gittiğinde arkasında bu teşkilatın gücünü hissediyor.
AK Parti Rize İl Başkanı Yılmaz Katmer ise günün anlam ve önemine dikkat çekti.
Bugün önemli bir gün. Bugün Türk siyaset hayatına lider oligarşisinin çöktüğü gün olarak tekelci bir anlayışa dayanan liderlik anlayışının yerine kolektif aklın temsilcisi olan bir anlayışın yerleştiği gün olacak. Bugün Türk siyaset tarihinin parti içi demokrasi geleneğinin yalnızca Bir kuru temenni olarak değil, aynı zamanda bir zihniyet değişikliği ve zorlayıcı tüzük kuralları biçiminde egemen olduğu gün olarak geçecek.
Katmer, Rize'de oluşan AK Parti İl Başkanı'na ulaşamıyoruz algısını kırmak için yola çıktıklarını söyledi ve ekledi. Hiç kimse AK Parti İl Başkanı'na ulaşamadım demeyecek dedi.
Arkadaşlar, Rize'de gelinen noktada en büyük sıkıntı, şikayet AK Parti il başkanına ulaşamıyoruz. Ulaşamıyoruz veya AK Parti teşkilatlarına ulaşamıyoruz diye esasında bir söylem var ama bu söyleme karşı vatandaşa kimse defans yapmadığı için vatandaş bunun doğru olduğuna inanıyor. Ama televizyona söyledim, sizin huzuruna da söylüyorum. Hiç kimse AK Parti il başkanına ulaşamadım demeyecek, dedirtmeyeceğim. Artık vatandaş ben il başkanına ulaşmam için bir telefon numarası var diye rahatlıkla huzur içerisinde uyuyacak. Yeterli mi? Değil. Her perşembe günü saat 10'da parti binasına geleceğiz, halk günü yapacağız. 10'da başlayıp ne zaman biterse. Bizden randevu isteyen ağası da, paşası da, işçisi de, memuru da o gün gelecek. O gün herkesi kucaklayacağız.
Dünden bugüne AK Parti'nin yaptığı hizmetlerin yer aldığı bir video yayımlandı.